Evet, yine 3GEN Auto'dayız. Bugün 6R kasa kodlu Polo'muza katlanır ayna montajı yaptık. Daha önce yeni kasa Polo'nun katlanır ayna montajını bitirmiştik. Videolarımızı beğenen Polo kullanıcıları 6R kasa kodlu Polo'nun katlanır aynasını çok sordu. Biz de bunun üzerine bir araştırma yaptık ve 6R kasa kodlu Polo'nun katlanır aynalarını ithal ettik ve getirdik. Şu an montajı bitirdik. Yine prensip aynı şekilde orijinal anahtar kumandasıyla şu an aynalarımız kapalı. Düğmeye bastığımızda aynalarımız açılıyor. Tekrar kapatma tuşuna bastığımızda aynalarımız kapanıyor. Aynalarımızı tamamen orijinal bir şekilde getirttirdik. Montajını yaptık. Aynaların dış kapakları gövde renginde olan kullanıcılar şu soruyu soruyor bana daha çok. Ayna rengi ne olacak? Ayna kapakları eski arabanızın, yani eski aynalarınızın, arabanızın diyorum, kapaklarını yeni getirdiğimiz aynalara montaj edebiliyoruz. Yani aynanın görselinde hiçbir değişiklik olmuyor. Sadece iç mekanizması değişiyor. Tesisatı ve modülü takılıyor. O şekilde çalıştırılıyor. Yeni kasa pololarda daha çok talep gören alttan ışık oldu. Yani çevre aydınlatma ışığı çok soruldu. Eski kasa pololara da bunları uyguladık. Yani açtığımız zaman ledlerimiz de çalışıyor. Bununla alakalı da kullanıcılar isterlerse talep edebilirler. 6R kasa kodlu bütün kullanıcıları bekliyoruz. 3GEN Auto'dan saygılar.